Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ramazan, bugün sizlerle BedWars oynuyoruz.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Arkadaşlar video, videolara çok az like geliyor, izlenme geliyor. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz, çok güzel olur.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dön.
Hop birini attık arkadaşlar, hadi bunu da alalım. Ya alamadım onu. Hop şunlarla da üstünü kapatalım arkadaşlar. Obsidian olduğunu anlamasınlar. Hop şöyle şöyle. Ne yapıyor bu?
Amca seni ben amına koyayım.
Bak bakayım orada mı?
Merhabalar.
Hadi bakayım sen evine git oradan be. G G. Saçma bir win'di ama olsun. İyi oyun.
Sağ solu kes.
Lan beyaz çocuk dedi. Ben bir yıl karımı sikmedim lan.
Bedelimi geri ver. Mal bularındır. Skips.
iPhone'u var lan senin bacını. Senin bacını.
Elveda sizi saflar.
Lan makronu siktirtmesin. Makroya bak, makroya, makroya bak. Böyle bir makro yok, gördünüz mü arkadaşlar ya?
A few moments later.
İkisini de aldım arkadaşlar. Hop.
Lan onu aldın mı?
Öcümüzü aldık. Ananı avradı. Hop şunu da alalım. Hop arkadaşlar onları da aldık. Ya şaka mısın? Golemler ne yapıyor? Ya arkadaşlar eli kazanamadık, kusura bakmayın. Bugünlük bu videomuzda böyle olsun arkadaşlar. Like atmayı, videoları paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.